Eser Hanım merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, bizler de iyiyiz. Kadir Bey merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Eser Hanım, bize biraz bahseder misiniz? Eser Hanım kimdir?
Ee, bin dokuz yüz seksen altı Ankara doğumluyum. Ee, aslında lisans eğitimimi kimya üzerine yaptım. ODTÜ mezunuyum. Daha sonra e, nanoteknoloji yüksek lisansına devam ettim. Her zaman bir akademik kariyer hayalim vardı. Oxford Üniversitesi'nde de stajımı yaptım. Fakat daha sonra aslında yapmak istediğim işin e, bir şeyler üretmek olduğunu fark ettim ve e, on bir yıl önce de pastacılığa başladım.
Kadir Bey, biraz da sizleri tanıyalım.
Ee, seksen iki İstanbul doğumluyum ben. Yaklaşık yirmi iki yıl önce bu mesleğe başladım. Baba mesleği, e, amcam da, amca çocuklarım da aslında bir aile mesleği olarak başladık. E, yirmi yıl önce Türkiye'ye şeker hamurunun, e, işte bu tarz figürler yapılabileceğini, e, ustamla beraber, e, kanıtladık. O günden bugüne kadar meslek tabii ki çok gelişti. Ben de kendimi fazla geliştirdim. Yani sadece pastane ürünlerinde değil, diğer bütün, e, pastane kategorilerine el atmak istedim. E, mesleğimde ilerledikten sonra artık belirli bir seviyeyi zorlamak istedim. Bunun da, e, milli takım olduğunu gördüm ve bunun üzerine çalışmalar yapmaya başladım. Ekstra zamanlarla tabii ki de, e, dükkan işi olduğu zamanlarda o dönemlerde izin alamıyordunuz. E, ondan sonra da milli takıma girebilmek için yarışmalara katılmaya başladım. Kendimi o yarışmalarda kanıtladım. Ondan sonra milli takıma davet edildim. Birçok, e, yurt dışı yarışmalarına gittim. Orada başarı, başarılarla geri döndüm. Ondan sonra Türkiye'ye döndükten sonra da mesleği ileri götürmek adına ne yapabilirim diye kendime sordum. Yani olanı yapmaktan ziyade olmayanı ortaya koymaya çalıştım. Bunu da başardığıma inanıyorum. yirmi yıldır, e, bu mesleğe, e, verdiğimiz, kattığımız çok fazla değer var. Sadece kendimize değil, e, bugün ülkede birçok, e, kadın bu işi yapıyor artık ve bunların, e, ilk başlangıcında olan kişileri çok fazla bu işe teşvik ettim. E, ve onlara bu işleri yapabileceğini, başarabileceklerini anlattım. E, sonra gelen başarılardan sonra tabii ki jürilik serüveni artık başladı benim için. Yani yapılan işleri değerlendirme işi. O tabii ki bu işin en çok zor şeyi. Çünkü, e, bir saat boyunca iki yüz tane, e, kadın veya erkek, çoğunlukla tabii kadın, e, yarışmaya katılıyor ve onlara, e, neden çalışmaların altın almadığını anlatmak zorunda kalıyorsunuz. Çok zordu. Onu da iki üç yıl kadar başarıyla yaptığıma inanıyorum. Verdiğim feedbacklerle insanları ileriye götürdüğüme inanıyorum. Ve en son artık Lüksemburg yarışmasına gittik, e, Eser'le beraber ülkemizi tekrardan temsil etmek için. Oradan tekrardan, e, madalyalarla geri döndük ve dedik ki artık tamam, e, başkasına hizmet etmemize gerek yok. Artık kendi işimizi Türkiye'ye, hatta dünyaya duyurmanın zamanı geldi diye harekete geçtik. Kısa süre içerisinde zaten, e, ürünlerimiz hemen isim yapmaya başladı, gerekli yatırımcılar aramaya başladı. Eser'i Amerika'da bu işin dünyadaki en büyük yarışmasından arayıp E, diğer televizyon yıldızlarıyla beraber şov yapmak için çağırdılar ve dünya genelinde artık popülasyonumuz artmaya başladı. Kısacası e, pastacılık hikayemiz bu şekilde ilerledi ve şu anda da devam ediyor.
Eser Hanım, peki değerli izleyicilerimiz neden sizleri tercih etmeliler? Farkınız nedir?
Eee, Kadir Şefimle beraber zaten Türkiye'de birçok yarışmaya katılıp kendimizi, eee, kanıtladık. Bu işte çok iyi olduğumuzu gösterdik. Aynı zamanda milli takımda da yer aldığımız süre boyunca yurt dışında birçok yarışmaya katılıp ülkemizi temsil ettik. Hem lezzet hem de dekor konusunda, eee, Türkiye'nin sayılı isimlerinden olduğumuzu rahatlıkla söyleyebilirim.
Bu yapmış olduğunuz dekorlardan da belli oluyor. Çok ince çalışıyorsunuz. Hani birebir aynılarını yapmışsınız. Peki bu yeteneğinizi ilk ne zaman fark ettiniz?
Aslında onun hikâyesi çok uzun ama özetle, eee, akademik kariyerden, eee, vazgeçtikten sonra bir boşluk anımda bir pastanede kasiyer olarak çalışmaya başladım ve arada mutfağa girip, eee, ufak ufak şeker hamurunda yardımcı oluyordum ve pastanenin sahibi de bu konuda, eee, çok iyi bir el yeteneğim olduğunu söyledi. Yaptığım işi de çok sevdim. Hayatımda ilk defa işe mutlu ve koşa koşa gittiğim bir dönemdi. Ondan sonra da zaten insan sevdiği işi yaptıktan sonra kendini çok hızlı bir şekilde geliştiriyor.
Kadir Bey, değerli izleyicilerimiz neden sizleri tercih etmeliler? Sizce sizin farkınız nedir?
E, bizce bizim farkımız, herkes e, aynı şeylerden bahseder ama biz bir, bu işin ruhunu biliyoruz. Çünkü ruhundan gelme insanlarız. E, kimseden öğrenmiş insanlar değiliz. Tamamen kendimiz bu konuda kendimizi geliştirmiş kişiler olduğumuz için bizi tercih etmeliler. Yani şunu da söyleyeyim, en basiti e, ekler şu an mesela yaptığımız ürünlerden bir tanesi. Hani bu güzel görselleri geçelim. Onu bile böyle hepsini aynı boy, aynı dizaynda, aynı gramda, aynı derecede her şeyini ruhuna kadar işlemeniz gerekiyor yaptığınız için ve bizzat kendiniz ilgilenmeniz gerekiyor ve her şeyin taze olması gerekiyor. Her yeni şaşırtmanız gerekiyor. Yaptığınız işi ne kadar basit olursa olsun iyi yapmaya çalışırsanız fark yaratıyorsunuz. Bunu yapabilmek, başarabilmek zaten zor olan. Ee, kolay olanlar zaten işte YouTube'dan olsun, Instagram'dan olsun bir sürü krema, işte bu kremadan daha iyisi yok, bu kekten daha iyisi yok gibi yayınlar görürsünüz. Hayır, var. İnanın ee, bu sadece ustanın verdiği özenle alakalı bir şey. Eserin de söylediği gibi işi ne kadar sevdiğinizle alakalı bir şey. Buna göre eğer bir kendinize yol çizerseniz, ne yapmanıza karar verirseniz, ona göre o işin ruhunu anlarsanız, şekeri erirken ki o e, nasıl söyleyeyim ısısını fark edip onun ruhuna işleyebilirseniz, tam şu an evet sütle şimdi karıştırmak lazımı bilirseniz, bu da tabii ki bana yirmi iki yılın verdiği tecrübe büyük ustalarımı dinlemem, dinlememden geçiyor. Şu anki e, zaten yeni nesil ustaların en büyük problemi o.
Birkaç bir şey öğrendikten sonra insanlar kenara çekip kendini hemen geliştirmeye başlıyorlar. Ama önemli olan büyük insanlarla, bir şeyleri başarmış kişilerle beraber yol alabilmek. Bunu yaptığınız zaman ancak ilerleyebilirsiniz. Ama ben bu işi çok iyi biliyorum diye sahneye çıkarsanız evet çok iyi olursunuz. Bir yıl, iki yıl sizi de konuşurlar. Ama siz sonuçta yok olmaya mahkum olursunuz. Her işte bu geçerli. Özveriyi, erdemi, bunların hepsini üst üste koyarsanız, işte nasıl söyleyeyim, kaliteyi, kaliteyi bozmamayı son ana kadar e, boz, bozmadan ilerlemeyi başarırsanız bir gün birileri sizi fark edebiliyor. Ve bu farktan sonra hayat artık değişmeye başlıyor ve bir anda değişiyor inanamayacağınız şekilde. Bizi diğerlerinden ayıran fark bu. Benden lezzetli bir ürün yapabilir mi kimse? Yapabilir. Ama buna ben izin vermem. Çünkü eğer benden lezzetli bir ürün görürsem daha iyisini yapmak için hemen Ar-Ge çalışmalarına başlıyorum. Biri beni geçtiği zaman benim tekrar onu geçip yukarı çıkmam gerekiyor. Beni de e, yukarıda tutan, ürünlerimi lezzetli tutan, onları böyle insanları yerken mutlu eden, gerçekten mutlu eden ürünler yapmak için sizin de mutlu olmanız gerekiyor e, bunu yaparken. Çünkü o mutluluğu siz o besine veriyorsunuz, o besin de müşteriye veriyor. Bunun sonunda da e, artık büyümek kaçınılmaz oluyor ve lezzetinizin konuşulması da kaçınılmaz oluyor.
Eser Hanım, eğitim verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Eee, farklı farklı eğitimlerimiz var. Profesyonellere yönelik eğitimler de veriyoruz. Eee, sadece pastacılığı hobi olarak yapmak isteyenlere, hafta sonu keyifli vakit geçirmek isteyenler için de farklı farklı workshoplarımız oluyor. Profesyonel eğitimlerimizde genelde, eee, eğitim alacak kişinin isteklerine yönelik kişiye özel eğitimler hazırlıyoruz. Genelde birebir oluyor bu tarz eğitimlerimiz. Eee, daha hobiye yönelik eğitimler ya da hoş vakit geçirmek için düzenlediğimiz pastacılık eğitimlerinde ise eee, talebe göre insanlar ne öğrenmek istiyorsa kolayca yapıp zorlanmadan, eee, vakit geçirebilecekleri eğitimler düzenliyoruz.
E, modelleme aşamasında mı varsınız, imalat aşamasında mı daha çok yöneliyorsunuz?
İki tarzda da iki türde de eğitim veriyoruz. İmalata yönelik de veriyoruz. İmalata yönelik eğitimleri genelde Kadir Şef'im veriyor. Modelleme yönelik eğitimleri de ben veriyorum. Başlangıç seviyesi, orta seviye, ileri seviye, daha da ileri yarışmalara yönelik, e, ismini duyurmak isteyen pastacılara yönelik çok farklı eğitimlerimiz var.
Kadir Bey, sizler eğitim verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ee, bizler eğitim verirken öncelikle dikkat ettiğimiz şey öğrenciyle olan bizim sinerjimiz her şeyden önce. Tabii ki bu e, elemasyon <laughs> usulü yapmıyoruz ama e, Eser şefim de dediği gibi biri bizden eğitim istediği zaman daha e, özellikle lokal eğitim vermeye çalışıyorum. Çünkü o kişinin eksiğinin ne olduğunu öğrenmek istiyorum ve neyi geliştirmesi gerektiğini görüyorum. Ona onu öneriyorum ama bir kişi gelip e, bizden ben şu ürünü de öğrenmek istiyorum diyebiliyor. Yurt dışından bir ürün görüyor mesela Türkiye'de olmayan ve onu yapmak istiyor.
E, bu ürünü yapabilir miyiz diye bize sordukları zaman biz de ürünü inceleyip tabii dediğim gibi yirmi iki yılın verdiği tecrübe olunca e, ona yakın veya onun birebir eğitimini onlara öğretebiliyoruz. Burada eğitim sırasında aldığım çok fazla kalabalık gruplar almıyoruz kesinlikle. Çünkü e, çok ünlü okullarda, yurt dışında olsun, yurt içinde olsun kalabalık eğitimler verdim zaten. Ama çok fazla kalabalık eğitim verdiğiniz zaman arada bir kişi anlamadığında o bir kişi diğer on bir kişinin de öğrenmesine şey oluyor, meşgale oluyor. O yüzden e, her zaman söylüyorum, okullara eğitim gidenlere, yani kalabalık eğitim giden insanlara bence paraları boşların, boşa gidiyor. Çünkü e, çok kalabalık olduğu zaman bir şey öğrenemiyorsunuz. Onun yerine herkese diyorum ki gidin bir pastaneye altı ay çıraklık yapın. Oralara verdiğiniz büyük paralar hem cebinizde kalsın hem de işi kökeninden öğrenin. Daha çabuk ve daha hızlı öğreneceklerini söylüyorum. Ama direktman gelip burada benden özel eğitim almak isteyen kişiler olduğu zaman en başından en sonuna kadar, ya derecelerinden e, santimetresine kadar anlatıyorum. Ölçülerle anlatıyoruz ki her şeye ve kişinin potansiyeline göre anlatıyoruz. En önemlisi bu.
Kadir Bey, değerli izleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ee, değerli izleyicilerimize son olarak söylemek istediğim bir şey, e, bu işi yapacaklarsa artık Türkiye'de birçok kadın bu işe girdi. E, kötü olmaktan korkmasınlar veya becerememekten de korkmasınlar. Eğer gerçekten kalplerinden bu işi yapacaklarına inanıyorlarsa bunu başarırlar.
Çok keyifli bir röportaj oldu benim için. Teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs>
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.